Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Minecraft Survival bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde papağan bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Papağan bulmak istiyorum. <laughs> Uzun zaman oldu. Artık yeni sürüme geçelim. Zaten birkaç bölüm oldu arkadaşlar. Gidelim şu papağanı bulalım bakalım. Burada ben not aldım hangi koordinatlara gideceğimizi. Fakat gitmeden önce öncelikle şu yaptığım evi size son halini göstereyim arkadaşlar. Şuna şöyle yukarı çıkalım. <laughs> Tepeden görelim, güzel görünüyor. Evet, biraz daha 3 boyutlu hale getirdim. Burası çok düz duruyordu arkadaşlar. Böyle dışa doğru biraz kabarıklık verdim. Diğer taraftan da çok güzel görünüyor. Hatta şöyle bakalım. Bakın. Her yeri kapattım böyle. 3 tarafını da kapattım böyle. Dümdüz beyazı indirdim. Aa, buradan turuncuyu düz indirmem gerekiyor. Burası tam olmamış. Şurayı aslında turuncu da değil, beyazı şöyle düz çıkmam gerekiyor oradan. Evet. Beyazı düz çıkmam gerekiyor. İçini nasıl döşeyim henüz emin değilim arkadaşlar. Bir ara içini döşememiz gerekiyor. Burayı yatak odası falan yapayım diyorum. Alt katı da belki böyle eşyaların olduğu bir kat yapabilirim. Buralara böyle ne bileyim raflar olabilir, masalar olabilir, sandalyeler olabilir gibi. Değil mi? Çok güzel manzarası var zaten. Açık açık dursun. Kapıyı buraya koydum. Beyaz yaptım ama halen emin değilim. Onu söyleyeyim. Gerçi camın olduğu yerden güzel görünüyor. Fena da değil. Buradan merdiven yaptım. Çok yani başka bir yol yapmaya gerek yok. Bu şekilde kolayca çıkılıp inilebiliyor. İşin güzel tarafı buradan zaten yolumuz hazırdı arkadaşlar. Bence güzel oldu. Aklınıza gelen güzel şeyler olursa yazın. Ben arada bir bunu düzenlemeye devam ederim. Beni biliyorsunuz zaten. <laughs> Kesin kesin yine el atarım yani. Kesin. Böyle aklıma bir şey geldikçe yapıyorum. Şimdi üstümüzdeki gereksiz şeyleri, gereksiz malzemeleri atalım. Şu betonları betonların yerine atalım. Artık eskisi gibi dağınık değiliz. Daha düzenli çalışıyoruz. Hatırlıyorsanız arkadaşlar. 50 bölümdür. <laughs> 50 bölümdür artık düzen iyi gidiyor. Bu düzeni bozmamak lazım. Güzel. Topraklar nerede? Topraklar burada. Toprakları buraya, camları buraya atalım. Tamamdır. Beton var biraz daha. Güzel. Şu camlar da burada değil mi? Bunlar da burada. Renkleri de çiçeklerini oraya atalım, renkleri de. Al sana ağaç da atayım, bir şey olmaz. Tamam. Yanımızda ne götürmeliyiz? Yanımızda bir şey olması gerekiyor mu arkadaşlar? Şöyle bir düşünüyorum da. Yanımda götürmem gereken bir şey var mı? Şimdi uçarak gideceğim. Bu havai fişekler yeter mi ya? Bir bakayım arkadaşlar. Bu havai fişekler yeter mi? Emin değilim.
Kağıdımız var. Şey var mı? Gunpowder. Kalmadı. Gunpowder kasmamız gerekiyor. Bunda loot var mı? Bir tane loot olan kılıçla, tamam mı? Ganimet var bak bunda işte. Loot olan kılıçla biraz gece uyumayıp <laughs> şey öldürmem lazım. Biraz creeper öldürmem lazım. Gerçi yeni mob spawner yapsam mı ya? Birkaç kişi yazmış. Yeni bir mob spawner yapabilirim aslında. Ama yer yok. Nereye yapayım emin değilim. Arkadaşlar harbiden bir mob spawner lazım. Ama nereye yapayım emin değilim. Şimdi gideceğimiz koordinat eksi 300'e 6000. Biz şu anda eksi 300'deyiz. Şuradan bir 6000 blok falan gitmem gerekiyor. Of, bayağı bir gitmem gerekiyor. Yolumuz yol. Yemek yeterince var mı? Sanırım bu havai fişekler yeter ya. Her bir tanesini 100 blok için kullanırsam, hani böyle verimli biçimde kullanırsam olabilir arkadaşlar. Hatta ilk uçuşu buradan yapalım. Dur. Ne taraf? Ne taraf şöyle? Oo, diğer tarafa doğru uçacağız. Aynen, diğer tarafa doğru uçacağız. Burada bu halen çalışıyor mu lan? Merak ettim. Arkadaşlar bu halen çalışıyor mu sizce? Her şey hazır değil mi? Hazırız ya. Aa, nereye hazırız lan? Bir saniye. Bir sürü tohum lazım. Birkaç tane papağan kesin evcilleştireceğiz. Papağan lazım bir sürü. O yüzden onları evcilleştirebilmek için bize tohum gerekiyor. Şurada tohum sandığı vardı. Tamam. 2.64 alayım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Muhtemelen fazla alıyorum ama sıkıntı değil. Bu arada sen dışarı çıkma. Bizim eşek dışarı çıkmasın. Kapattım kapısını da. Bir de şunu deneyelim ya. Kaç kaç bölüm oldu harbiden ha. Değil mi? Çok uzun zaman oldu. Şöyle F5. Bas. Puh. Oha, çalışıyor lan. Harbiden çalışıyor. <laughs> Bakalım her bir tane de ne kadar gidebiliyorum. Emin değilim bak. Şöyle yapalım. Şöyle yükselelim. Tamam, şöyle yükselelim. 200 çıktım. Sonra böyle hızlıca inelim. Çok daha hızlı bir biçimde ilerleyebilecek böyle. Aynen, aynen. Ha baksanıza 1000 bloğa geldi mi? 600 blok. 600, 700 bloğa geldik bile. Bak bir tane daha basayım. 800. Aynen aynen. Her bir tanesi 100. Her bir tanesi. Bak şöyle yapayım. Hesap edelim. Her bir tanesi 100 blok desek yeter ya. Tamam, 10 tanesi 1000 blok. Tamam, rahatlıkla gidip geliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hatta biraz pintilik yapıp 200 blokta bir bile basabilirim. Sıkıntı yok. Şöyle hafiften açılı duralım. Hızlanalım. 1600. Bir süre daha gideceğim ben böyle. Burayı sizin için hızlandırayım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bir tane temple bulduk yolumuzun üstünde. 1300'e falan geldik. Çok az kaldı varmamıza. Bunu kesin Oha. Keşfetmişim lan. Allah bilir hangi bölümde gelip görüp bulmuşumdur burayı. <laughs> Bunu keşfetmemişimdir diyeceğim de keşfetmişim arkadaşlar. Dur şuradan gireyim. <laughs> Vay anasını ya. Buralara kadar gelmişim vaktiyle be. Bu haritada harbiden keşfetmediğim pek bir yer yok anlaşılan. Bu ne? Ha, burada mağara var. Tamamdır. Bir 400-500 blok kaldı arkadaşlar. Neredeyse vardık. Şöyle hızlı gidelim hatta. Pintilik yaparak geldim bak. 615 tane falan bir şey kullandım ya. 15-20 tane havai fişekle bayağı mesafe geldim arkadaşlar. Düşündüğümden ucuz oldu. Şimdi 300. Aa, bulduk, tamamdır. Güzel. Olay budur. Şöyle bir F3 A yapalım değil mi? Şöyle bir temizlensin etraf. Güzel, hızlıca yüklensin. İnşallah sorunsuz bir biçimde burada spawn olmuştur. Şöyle bir etrafa gezelim arkadaşlar. Biraz bakınalım. Burada bize buradan bir şey lazım mı? Hiç zannetmiyorum bir şey lazım olduğunu da. Papağan lazım sadece. <laughs> Huhu papağanlar. Neredesiniz? Hadi hadi naz yapmayın. Şurada bir yerde spawn olursunuz siz. Yavaş in. Hop. Yavaş yumuşak in. Tamamdır. Böyle bir etrafa bakınalım arkadaşlar. Bunların şu an belki spawn olması için beklememiz gerekebilir. Bu harita bayağı büyük ve bayağı eski biliyorsunuz. O yüzden yani tekrar doğuyor diye okudum sorunsuz bir biçimde. Eğer doğmuyorsa yeni bir tane orman bulmamız gerek ve yeni orman ne kadar uzakta var hiçbir fikrim yok. Hatta şöyle bir fikrim olabilir. Dur bakayım. Chunk Base'den baksam daha ileriye. Oo, hiç yakınlarda yok arkadaşlar, zannetmiyorum. <laughs> Neredesiniz lan? Şöyle aşağılara duralım arkadaşlar. Hop, şurada bir şey mi gördüm? Çiçek ya. Çiçek. Ah, neredesin papağan? Pst, pst, neredesiniz? Hadi naz yapmayın lan. Biliyorum buradasınız. <laughs> Yeni doğmanız gerekiyor. Doğun. Sesleri de çıkar gerçi. Böyle etraflarındaki şeylerin seslerini de taklit ediyorlar. Belli de olmuyor. O çok güzel ya. O özellikleri süper. Mesela yanında zombi var. Zombinin sesini taklit ediyor. Hop. Aa, bu arada akşam olacak değil mi? Akşam olacak. <laughs> Bu ne lan? Şurada. Oha. Ben ne diyorum, o beyaz ne? Koyun var lan orada ağaçta.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Nasıl çıktın orası? Manyağa gel. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben biraz burada AFK durayım. Etrafı gezip dolanayım. Kesin vardır şuralarda bir yerde. Ya da biraz bekleyince doğacaktır. Bulunca devam edelim. Evet arkadaşlar, bir süredir buradayım. Hatta <laughs> yatak bile yaptım yani, hesap edin artık. Ne kadar zamandır buradayım. Gece olunca bir gündüz olsun diye. Etraf halen bakmaya... Aa, şurada renkli bir şey mi var? Yoksa bana mı öyle geliyor? Oo, bulduk. Doğdular arkadaşlar. Buralarda dolanıp duruyordum. Görmüyordum bunları. Allah süper. Lan ne o, canavar doğmuş buralarda. Oha, cadı var orada bir de. Dikkatli olsun. Dikkatli olsun. Oo, kaç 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 kaç. Benim yayım yanımda değil mi ya? Oğlum yayı yanıma almamışım. Bak ok ha, var var yanımda var. Hop. Geri git. Deli. O bir sürü şey düştü. <laughs> Şuna bak, onları takip ediyorlar. Mobları takip etme özelliği de var o psikopatların. Bu ne? Bu da gene işe yaramaz. Hadi birkaç tane evcilleştirelim arkadaşlar. Süper ya. Süper süper süper. Neredesin? Dur sesinizi açayım sizin ya birazcık. Birazcık yükselteyim arkadaşlar. Hadi. Oo, kalp oldu. Güzel arkadaşlar, kalp oldu. <laughs> Neredesin? Dur, diğer rengi beyazı da istiyorum. Hepsinden istiyorum abi. Bunları daha çoğaltamıyoruz arkadaşlar. Yani besleyip çoğaltmanın bir yolu yok. Kalp çıktığına bakmayın. Aşık hani bunları çiftleştiremiyoruz. O yüzden oğlum ne sesi yapıyorsunuz lan? Garip garip sesler yapmayın lan psikopatlar. Nerede? Başka var mı? Diğer renkler vardı. Tamam, bu bende. Bu bende. Aa, omuzuma geliyorlar mı? Gel omuzuma. Gel lan. Pislik. Omuzuma gel. Hadi gel. Ya omuzuma konmuyorlar bunlar. Burada zombi sesi duyuyorum bir yerden. Bunlar mı taklit ediyor? Aa, yeşil, gel gel gel. Bir tane yeşil bulduk. Güzel. Yakalayabildiğimizi... Oo, mavi de bulduk. Yakalayabildiğimizi yakalayabileceğiz. Çünkü çiftleştirmenin yolu yok. Belki ileride eklerler. Bilmiyorum. Zannetmiyorum ekleyeceklerini. Seni de... Sen gel. Gel lan, naz yapma. <laughs> Oğlum bitti lan bir 64. <laughs> Aa, beyaz. Ha, sen zaten yaptım seni. Tamamdır. Aa, rengarenk bir şey buldum orada. Oğlum her yerde doğmaya mı başladınız siz manyaklar? Oo, süpersin. Bitti lan, tohum bitiyor. Tamam. Gel seni de arayayım.
<laughs> Arkadaşlar papağan ordusu yaptım resmen. Böyle bir şey yok. <laughs> Harbiden papağan ordusu yaptık. Ama çoğaltamıyoruz. Ne yapayım? Hani maksat yedek olsun diye bir sürü evcilleştirdim. Oo, süperler. Şimdi bunlar benimle birlikte uçacak mı? Şimdi bunlar benimle birlikte uçacak mı? Şöyle yemek yiyelim bu arada. Şuradan uçmaya başlayalım. Şu psikopatı da evcilleştireyim mi lan? Hazır gelmişken. <laughs> Oo, süpersin. Hepsini yaptık herhalde lan. Bir sürü çeşit var. Güzel arkadaşlar. Hadi gidelim şimdi ufaktan. Şuradan kalkışa geçeyim. Şu taraf mı gideceğim? Galiba. Hop. Şimdi geliyorlar mı? Işınlanıyorlar mı yanıma? Işınlanıyorlar mı? Emin değilim. Dur test edelim çok uzaklaşmadan. Evet. Güzel güzel güzel. <laughs> Oh, kaç tane var lan? <laughs> Süper ya. Bak bir sürü gelmiş. Güzel arkadaşlar. Şöyle bizim... Evet. Zombi mi var? Zombiyi taklit ediyorlar. Hop. Oğlum ne oluyor ya? Dur. Piu. Bizim eve doğru gidelim. Eksiye gideceğiz. Şöyle yapalım. Dur. Eksi. Aynen şöyle gitmeye devam et. 580. Güzel. Biraz böyle gideceğiz. Biraz da böyle gideceğiz. Ha yok, bunun düşmesi lazım. İkisinin de düşmesi lazım. Eksi 300'de falan. Gerçi bizim orayı bulmak yeterli benim için de. <laughs> Tamam. Şöyle gidelim. Biraz şunu fazla düşürelim. Güzel. Tamamdır. Şöyle bulduk. Buradan dümdüz eve doğru gidebilirim arkadaşlar. Bakalım kaç tane havai fişek kullanacağım. Bu arada bayağı bir kullandım. Muhtemelen bir 20-30 taneyle 20 taneyle eve dönerim. Biraz pintilik yaparsam daha daha az kullanabiliyorum da dayanamıyorum. Böyle hızlanmak için basıyorum. Şimdi varınca görüşürüz arkadaşlar. Güzel. Evimize vardık arkadaşlar. Çok uzun sürmedi. <laughs> Birkaç dakikada vardım. Bu arada en son 46 idi kaç tane kalacak dediğimde, değil mi? En son 46 idi, 22 tane kaldı. Nice. Güzel. Güzel. Nerede benim? Neredeler lan? Oğlum neredeler? Arkadaşlar papağanlarım yok. Çok mu geride kaldılar? Çanklar çok mu hızlı geçti? <gasps> Çanklar çok hızlı geçti galiba. Oo, ben birazcık geri gideyim. Onları bulmam gerekiyor. Onları bulmam gerekiyor. Kesin geride bir yerde kaldılar. Böyle yok olabiliyor ya. Kesin geride bir yerde kaldılar. Çok uzakta kalmış olamazlar ya. Böyle arada bir durdum böyle. Şöyle bir geri gidelim.
Papağanları buldum arkadaşlar. Birkaç tanesi kaybolmuş gibi duruyor. Herhalde onlar chunklarda yüklenemedi ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Buradan çok hızlı bir biçimde gitmeyeceğim. Kaçtayız biz? 1000'deyiz. Tamam, bir 600 blok 500 blok bir şey var. Ya da şuradan şuraya şöyle hafif hafif gidelim. Hani böyle parça parça gidelim. Nasıl? Aynen. Bu şekilde parça parça gidelim. Bu arada yakınımızda zombi olduğu zaman zombi sesi yapıyorlar. Taklit ediyorlar var ya, korkutuyorlar lan beni. <laughs> Korkutmayın lan beni. Gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. İyi ki böyle bol bol böyle fazla fazla evcilleştirdim. İyi ki yani. Böyle birkaç tane yapıp kaybetseydim kötü olurdu. Takip eder misiniz gençler? Hadi. Aferin. Neden öyle oluyor ya? Chunk'tan oluyor galiba. Çok hızlı uçtuğum için oldu. Bak yine gelemediler, gördünüz mü? Neredeler? Gelsenize lan. Gelin takip edin. Arkadaşlar başka türlü olmayacak. Uçarak olmuyor. Allah koşarak gideceğim. Harbiden. Ne tarafta la? Tam şu tarafa gideceğiz. Gelin gelin gelin. Koşarak gideceğim. Başka bir yolum yok arkadaşlar. Yoksa takip edemiyorlar ya. Chunk'ta çok geri duruyorlar. Güzel. Şöyle yapalım. Sprint yapamam yani. Hani çok hızlı uçamam. Chunk'ta yok oluyorlar. Bu şeyden dolayı muhtemelen. Minecraft'ta belli bir uzaklıktan sonra chunk pasif oluyor ya. Kitleniyor ya. Onunla ilgili bu durum olsa gerek. Bu ondan kaynaklanıyor. Bak şu... Abi yine gelmediler ya. Aa, şeyden dolayı da oluyor olabilir. Gelin heh. Bir tane mobu gördükleri zaman dikkatleri dağılıyor ya. O yüzden olabilir. Mesela bak bunu görecekler. Kesin hepsi buna üşüşecek. Bak gördünüz değil mi? Enderman'e gittiler muhtemelen orada. Gelsenize ha. Hadi gelin. Neredeler? Bak hepsi oraya oturdu ya. La gelin. <laughs> Manyaklar ya. Doğru gidiyorum değil mi? Tamam, bu taraf gitmeye devam. Aynen az kaldı. 600, 400, 500 blok kaldı ya. Tamam. Hadi gelin. Şuraya kadar gidelim. Buradan da bizim eve doğru gideriz. Geldiniz mi? Adamsınız. Hop, buralar çok tehlikeli. Buraları biliyorum ben. Buralar çok tehlikeli arkadaşlar. Bu arada hiç havai fişek kalmadı. <laughs> Bildiğin macera oldu ya. Hiç havai fişek kalmadı. Köküne kadar kullandım. Aslında yetmişti. Ama her şey plandaki gibi olmuyor maalesef. Sıkıntı çıkıyor. Ben sıkıntı yaşadım. Siz yaşamayın arkadaşlar. Vaktiyle burayı yakmış mıydım lan? Ne oldu lan buralara? Buralara bir şeyler olmuş. Aynen yanmış buralar. Buralar yanmış arkadaşlar. Şu lavadan yanmış muhtemelen.
Buralar çok tehlikeli. Çok karanlık. Buraları hatırlıyorum ben. Deli mob doğuyor buralarda. Şu dağın ardı Yeşil Vadi arkadaşlar. <laughs> Bizim ev şu dağın ardı olsa gerek. Evet. Bizim ev şu dağın ardı. Doğru gidiyoruz. Gelin lan psikopatlar. Sizleri zaten bunların yerini düşünüyorum. Acaba nereye yapayım diye. Muhtemelen bizim roller coaster'ın olduğu yer var ya. Orası tam böyle orman gibi yemyeşil. Aslında burası onlara uygun gibi geliyor bana. Patlama. Papağanlarıma zarar vereceksin şimdi. Manyak. Şuradan geçemem. Mecbur şuradan hafif tırmanayım. Tamam. Hop. Lan. Çıkamadım ya. Tamam. Şuradan birkaç tane. Takip edin. Aferin. Ve Yeşil Vadi'ye gelmedik mi? Yeşil Vadi'ye gelmedik mi? Hop. Hop. <laughs> Kafayı çarptım. Güzel. Işıkları göremiyorum hala. Bizim ışıklar nerede? <laughs> Birazcık solda mı kaldım, sağda mı kaldım? Solda mı kaldım, sağda mı kaldım lan? Heh, güzel. Tamam, solda kalmışım. Okey. Zaten boşluk vardı solda. Güzel. Geldik arkadaşlar sonunda. Sonunda evimize ulaştık be. Şurayı takip edelim. Yüksel. Birazcık daha yüksek. Tamamdır. Şuradan çıkabiliriz artık. Yaşasın. Sağ salim eve geldik. Ölmeden geldim. Büyük bir şey. <laughs> Çok büyük bir şey. Harbiden. Oh be. Sonunda evi gördüm. Mutluyum arkadaşlar. <laughs> Güzel. Hop. Ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Kaçın kaçın kaçın. Bu arada bir tane yatak yapmıştım değil mi ben? Nerede bu yatak? Gel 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 gel. Şu yataklardan birisini... Kimse yok değil mi? Taklit ediyorlar var ya, zombiyi, creeper'ı falan korkutuyorlar beni ya. <laughs> Bir sürü papağan getirdik, yaşasın. Süper arkadaşlar. Şunlara baksanıza ya. Efsanesiniz lan. Gelin gelin. Şuraya yerlerini yapayım diyorum arkadaşlar. Zaten bunlara böyle küçük küçük yuva yapayım mı emin değilim. Yorumlardan yazın. Küçük yuva gibi bir şey yapayım mı? Ama yerleri şu orman olacak. Bakın şu böyle küçük ormanımsı bir yer yaptım ya ben. 50.000 tabelamız da var burada. Ta vaktiyle yaptığımız roller coaster. Buralara otursunlar, takılsınlar tam onlara göre. Burası yemyeşil. Tam size göre böyle egzotik bir yer.
Omuzuma geldiniz mi lan? Psikopatlar. Süper ya. Her şeyi taklit ediyorlar. Tamam, burada otur. Burada otur. Aferin. Ayıyı mı taklit ediyorsunuz siz? Bak hepsine dikkatini çekti. Durun, oturun. Otur lan burada. Sen de otur. Heh, tamam. Ayakta olan kim var? Sen varsın. Sen de otur. Hop, budur. Güzel. Omuzumda olan var mı? <laughs> İki tanesi omuzumda. Zıpladığım zaman evet, omuzumdan çıkıyorlar. Zıpladığım ve uçtuğum zaman galiba omuzumdan çıkıyorlardı. Otur. Otur lan. Tamam, orada mı duracaksın? Orada dur sen de. Güzel. Süper. Omuzumda kaldı mı? Kalmadı. Efsane arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu ya. Yaşasın. Papağanları da getirdik. Gel şöyle bir duralım seninle. Poz ver lan. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Şimdi beni dinle. Adamı hasta etme. <laughs> Poz ver. Evet. Ekran görüntüsü de aldım arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu ya. Harbiden. Bu papağanlarla ilgili fikrinizi yazın. Tam olarak ne yapayım? Hani buraya böyle küçük bir papağan evi gibi bir şey yapayım mı? Nasıl yaparım emin de değilim. Bunların kafasını yapmak zor mu? Bir saniye bakayım şöyle bir. Zor görünmüyor lan. Bunların kafalarının şeklinde bir yer yapabilirim sanki. Ya da böyle küçük bir yer yapıp bir de kafalarını çizebilirim. Ama buraya olmaz o. Sığdırması zor. Ya da şurayı ortaya yapsam bayağı bir kaplar. Üzerinde düşünelim arkadaşlar. Papağanları da getirdik arkadaşlar. Bir görevi daha tamamladık. Bir sonraki bölüm için dediğim gibi yorumlardan yazın. Bu papağanlara ev yapayım mı? Onu düşüneceğim ben. Bir de bana mob farmı gerekecek herhalde. Deli gibi arkadaşlar. Havai fişek yapıp kullanıp duruyoruz. <laughs> Uzun yola çıkınca fark ettim. İnanılmaz havai fişek kullanıyormuşum ben. Dayanmıyor. Harbiden dayanmıyor. O yüzden böyle yeni bir mob farm yapmam gerekebilir. Burada bizim 100.000 haritası şeyi vardı hatırlarsanız. 100.000 binası vardı. Türk bayrağımız da vardı orada. Of, ne güzel duruyor uzaktan be. Bu mob farmı aslında deneysel gibi bir şeydi. Çok eski tasarımlardan birisini yaptım. Belki bunun içini değiştiririm. Tamam mı? Yeni mob farmı için. Belki de yenisini yaparız. Muhtemelen yenisini yaparız. Ama fikirlerinizi yazın. Sonraki bölümlerde de geliştirmeye devam edeceğiz. AtariKafa köyümüzü, şehrimizi arkadaşlar. Deli bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.